Herkese iyi pazarlar efendim. Saatlerimiz 20'yi gösteriyor. Sormazsam Olmaz'la karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Herkesin yakından tanıdığı, bildiği bir isim. Bakın ben bugün kimi ağırlıyorum.
Samimiyeti, neşesi ve doğallığıyla izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Her zaman izleyiciye enerji katan, ekranın sıcak yüzlerinden biri oldu.
Yarcan, ne işi bu yeni iş?
Dayım yeni açacağı Apache kafenin başına kimi getiriyor bil bakalım.
<gasps> Aman Allah'ım!
Ya, ya.
Çok tebrik ederim. Tebrikler kongreci, ne tebrikler.
Hayata pozitif bakan, enerjisiyle girdiği her ortama ışık saçan bir isim. Ve karşınızda Damla Cercisoğlu.
Sevgili Damla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakikaten dedim ki herkesin yakından tanıdığı, bildiği, enerjisi güzel ve tarzı da güzel bir kadın.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten ne hoş. Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Herkes birbirinin aynı ya. Sen farklısın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Değil mi? Yani hani saçın kısa, mesela saçın kısa diye dertlenenler oluyor mu?
Aa, tabii ki.
Tabii değil mi?
Yapımcılar başta olmak üzere.
<laughs> Tabii. Öyle değil mi? Uzun saç mı istiyorlar?
Öyle.
Ne istiyor?
Ya şöyle bir şey, bence Türkiye'de akımlar var. <laughs> Gerçekten akımlar var her konuda. Yani mesela bir dönem sadece sarışın oyuncular görüyoruz, bir dönem sadece esmer oyuncular görüyoruz.
Hmm.
Bir dönem köy dizileri var, bir dönem zengin diziler var.
Evet.
İşte her dakika bir akım söz konusu ya.
Evet.
Fakat modern bir şeylere biz niyeyse hiç gidemiyoruz.
Evet.
Biz hep aynı yerde takılı kalıyoruz. Ya herkesin saçlar kıvır kıvır, beline kadar falan.
Evet doğru ya da uzun değil mi?
Evet, yani kaynak yapalım.
Ne diyorlar? Uzatma. Ha bir de kaynak yapalım.
<laughs>
Bu saça da kaynak çok zor ya. Nasıl yani?
Evet, evet.
Çok zor yani.
Ve ben de ısrarla diyorum ki ben bilerek kestim. Bıktım, usandım her yerde aynı insanları görmekten. Kendimi de böyle görmekten. Çünkü ben yaklaşık 40 sene falan uzun saçlıydım.
Hmm. O da yakışıyordu.
Balçiçek yani.
O da yakışıyordu bak Damla.
Ya teşekkür ederim.
O da güzeldi.
Ben de seviyorum ama
O da hoştu. Ama bu da çok güzel. Bir de farklı görmeyi. Ya birilerini farklı gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor benim.
ben de seviyorum.
Hakikaten öyle.
Yani tarz sahibi insan seviyorum çok.
Aynen öyle. Baksana dur şeyiyle her şey farklı. Peki biraz başa dönelim. Nasıl oldu bu oyunculuk? Aslında medya kökenlisin sen, değil mi?
Yani evet, aslında evet. Zaten ben bir gazeteci bir anne babanın çocuğuyum.
Sosyoloji, İstanbul Üniversitesi, evet.
Sosyoloji, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji okudum.
Sonra Avrupa Birliği üzerine yüksek lisans, evet.
Lisans yaptım. O arada konservatuvar okudum, müzikal bölümünü. Ailemden de gizli kapaklı üstelik.
Nasıl yani?
<laughs> Şöyle yarı dönemle okudum akşam okulunda. Annem yani şöyle istemediler.
İstemediler mi?
Haklı oldukları taraf şuydu.
Medya zor bir sektör. Hele de benim annem babam gazeteden geldikleri için. Babam hele de işte foto muhabirliği sonra magazin kısmından geldiği için hiçbir zaman çocuğunu orada görmek istememiş.
Çok haklı, anlıyorum. Yani inan ben anlıyorum. <laughs>
Ama çok da şey yapamadılar.
Evet.
Yani genellikle çocuklar su akıp yolunu buluyor.
Tabii.
Ben çünkü yani şöyle oldu söyleyeyim, ben hiç daha ortada konservatuvar oyunculuk falan yokken daha 17 yaşında bir restoranın tuvaletinde buldu beni bir menajer.
Tabii tabii doğru.
Seni oyuncu yapalım mı diye.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Evet gerçekten yani böyle Beyoğlu'nda babaannem, ablam, ben bir restoranın tuvaletinde elimi yıkarken çok güzel bir yüzün var, oyunculuk yapmak ister misin dedi.
Bir restoran. Çok güzelsin, durusun tabii, evet.
Ben de tabii yani isterim filan.
Ne yapıyor adam, bana mı yürüyor, ne yapıyor?
<laughs> Kadın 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 menajer hem de.
Ya kadın, tamam ha. O zaman daha rahat.
Tabii tabii ondan sonra ben de olabilir dedim.
<laughs>
Ne olduğunu bilerek demedim bu arada. Sadece çocukluğumdan beri vardı böyle bir merakım ya.
Peki.
Böyle işte vardır ya klasik çocuklar, herkesi bir yerlere topla.
Ve oynarsın.
Ben 7'den 77'ye çıkıp Barış abi bana Allah rahmet eylesin şey diye sormuş, ne olacaksın diye.
Barış Manço. Ya.
Dansöz demişim Balçiçek. <laughs> Yani annem gerçekten o kadar kadıncağız bana eve gel.
Şimdi anneni düşünebiliyorum.
<laughs>
Dansöz olacağım demişsin.
Tabii tabii.
Bu kayıtlara girmiş, bana bak.
Evet var gerçekten ve Doğukan yok.
Tamam. Bak daha o olmadı ama değil mi? Dansözlük yok. <laughs>
<laughs> Ama Doğukan bunu, Barış Manço'yu anma gecesini sunduk beraber Doğukan'la.
Çok iyi. Evet.
Bunu bulmuş kaydını, koymuş arkaya.
Çok iyi. Çok iyi.
Ben sunuculuğa çıktım, daha ağzımı açtım, arkada bir ses, Allah Allah tanıyorum diyorum. Benim çocukluk halim, dansöz olacağım dediğim yer.
Ya. Ya. Peki Barış Manço ne yapıyor o cevabın karşısında?
Gülüyor adam yani çünkü çok çok acayip ve bizim çocukluğumuz Doğukan sayesinde çok da yakın geçti görüşerek.
Gülayço dünya tatlısı bir özel bir adamdı gerçekten. Tabii. Tabii.
Ve yani hani düşünsene dansöz olacağım. Annem kalp krizi geçiriyordu kadın.
Çok haklı.
Eve döndüm. Herkesin çocuğu doktor, diş hekimi olacağım der. Benim çocuğum dansöz olacak. Bir de benim annem çok üst düzey bir yönetici. Kadıncağızın bu durumda hiç ilgisi yok.
Hayır, tiyatro miyatro bir şey desen dansöz kafadan. Var mıydı o aralar dansözlük merakı?
Ne bileyim ben, bilmiyorum ki.
<laughs> Yani dans mans merakı var mı diye merak.
Var var, baleye gidiyordum.
Ha, var. Ha, baleye gidin. Ama baleye gidin de dansöz olacağım demesi de ilginç.
Yani
Bak yani orada bir herkesi bir sinirlendiresin gelmiş bence senin. Öyle bir şey olmuş.
ondan değil.
Hı.
Şimdi bana çok gülüyorlar benim arkadaşlarım. Çünkü ben Fransız okulu mezunuyum, Frankofonum. Yani Avrupa çok seven bir kadınım falan. Fakat bana hep tiyatroda onu söylerler. Bir omzun Kasımpaşalı, bir omzun Nişantaşılı diye. Ben çünkü 9-8 severim.
Ha, oynarsın yani.
Oynarım.
Hani şöyle bir çaldı mı hemen oynayanlar ciddi mi?
Evet, oynarım.
Hiç, evet senin tipin onu göstermiyor.
Evet. Hiç çok elegan duruyorum ona göre ama ya bizim evimizde mesela eşim dalga geçer. Arada bir beni böyle bir neden arabesk kuyularına atıyorsun? Biz niye Bergen dinliyoruz bu saatte evin içinde <laughs> diye.
O kadar.
Tabii tabii.
Peki dur, bir tane bir video var evden, sizin evden.
Çok severim.
Bir bakalım mı?
Tabii, tabii ki.
Tabii bir bakalım, Orçun Kaptan değil mi?
<laughs> Aynen.
Ona bir bakalım. Bakalım.
Aşkım çıktın mı banyodan? He?
Hanımefendi ne işiniz var evimde ya?
Efendim?
Kimsiniz siz? Orçun kim? Ben adım Muzaffer benim.
Orçun saçmalama Allah aşkına ya.
Ne o, hala Orçun mu? Muzo derler bana. Ya ben yalnız yaşayan bekar bir insanım. Evimi terk eder misiniz? Ne?
Orçun sen...
Ne? Hala Orçun, Orçun diyor bana. Gider misiniz evimden? Bekar bir adamın evine girmeye utanmıyor musunuz hanımefendi?
Bebeğim karınım ya ben senin.
Abi de ben evli barklı değilim canım. Ben bekar bir insanım, yalnız yaşayan. Çıkar mısınız evimden, polis arayacağım.
Evlilik güzel bir şey aşkım.
Ya ben bana göre değil belki, ben yalnız bekar bir insanım. Lütfen bırakır mısınız beni ya?
Orçun bebeğim, bebeğim.
Ne Orçun? Benim adım Muzaffer.
Aa, anladım anladım.
Muzaffer benim adım. Muzaffer, ben bankada çalışan bir insanım, yalnız yaşayan bekar bir insanım ya.
Aa, aşkım aşkım anladım anladım.
Güle güle hadi gider misiniz?
Ya dur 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 dur. Ah, ah işte ah. Kocamın ah belinde seyrettikten sonraki durumu budur.
Nasıl bir şey Orçun Kaptan'la evli olmak?
Acayip bir şey. <laughs> Acayip bir şey.
Önce vuralım tahtaları. 3 sene mi?
Amin. 3 sene bitti efendim.
Ne güzel.
10 Eylül.
Aşk.
Ya biz aşk evliliği yaptık gerçekten.
Nerede tanıştınız?
Biz 16 yıldır tanışıyorduk.
Ne?
Alçak ilk defa bir karşılaşmadık.
Yani dönüp buna aşık olayım mı dedin? Ya da o sana aşık olayım.
Hayır.
<laughs>
Aslında <laughs> arkadaşlık. Fakat şöyle bir şey.
Evet.
Varmış hep demek ki öyle hayatımızda. Biz Kızlar Yurdu çekerken onlar da Emret Komutanı çekiyorlardı.
Ha.
Aynı şirketin oyuncularıydık.
Evet tabii.
Ve de hep böyle görüşüyoruz, ediyoruz falan. Sektörde de ben onu biliyorum, o da beni biliyor.
Evet.
Ben zaten komedi aşığı bir kadınım.
Evet.
Zeki bir komedyenle evleneceğim bir gün demişliğim de var.
Ne diyorum? Dansöz olacağım.
<laughs>
Zeki bir komedyenle evleneceğim. Bak o <laughs> Ay, çok güzel, çok güzel.
Öyle yaptım. <laughs> Yani çok acayip oldu. Arkadaşken birbirimize ilgimiz olduğunu fark ettik.
İlk kim açıldı?
Aslına bakarsan o açıldı. Ama evlenmeyi ben teklif ettim.
Ne diyorsun?
Evet, ben yaptım.
Nasıl oldu? Açıldı, hani başladı ilişkiniz.
Başladı. Aradan bir 4 ay falan geçmişti. Birdenbire şey dedim ki, bu arada Orçun'u benim kız arkadaşlarım tebrik ettiler. Çünkü benim evlilikle ilgili hiç ne bir niyetim oldu hayatım boyunca, ne öyle bir arayışım oldu, evlensem ne kadar iyi olur diye. Hatta evliliğin çok zor bir şey olduğunu düşünen biriydim ben. Ben böyle döndüm şey dedim.
Ya. Büyük söylenmeyecek yani.
Evet, asla büyük konuşmayacakmışız.
Evet, evet.
Biraz şöyle oldu aslına bakarsan, böyle sektörde bizim beraberliğimiz konuşulmaya başlandı. Ve sektörü çok iyi biliyorsun. Altını oymayı çok seviyoruz biz birbirimizin ve ilişkilerin ve her şeyin. Ve bizi hem o yapıldı hem de magazin bizi her yakaladığında işte beraber işte ne zaman evlilik o bu falan filan gibi sorular.
Sizi ayırmaya mı çalıştılar? Ne diyorsun ya?
Bir gün böyle döndüm ve şey dedim. Orçun evlenelim mi dedim. Ve baktı suratıma.
Evlenelim hayatım. Ne oldu birdenbire? Hayırdır, vahiy mi geldi <laughs> dedi.
Heh. Evet, haklı.
Dedim ki çünkü Türkiye'de evlilik saygı duyulan bir kurum. Ne zaman evleneceğiz o zaman herkes susacak.
Çok ilginç buldum bunu bak.
Biz dedim zaten evleneceğiz.
Evet, evet.
Bunun sonu belli, biz evleneceğiz.
Ya bir de şey vardır ya mesela bir adam bir kadınla gözükmeye başladığında daha çok kıymete biner. Oldu mu o?
Neler oldu?
Oldu mu?
Tabii.
Anlatsana biraz.
Çanakkale'ye film çekmeye gittik.
Hı.
Böyle çok uzun soluklu bir set olacak ve çok güzel bir otelde kalıyorlar. Yapımcı da bizim ikimizin de çok yakın arkadaşı. Damla dedi bizi ziyarete gel. Yani bari bir hafta bizle kal filan. Aa dedim güzel olur, ben de geleyim.
Tabii.
Geldim neyse. Bir yerde yemek yemeye gittik karı koca, böyle sahilde Truva atına bakan çok son derece romantik bir yer falan.
Hı. Hı. Hı.
Akşam oturuyoruz. 5 dakika sonra Orçun'un Instagram'ına bir mesaj geldi. <clears throat> Orçun Bey dedi diye yazmış bir genç kız bu arada, yaş maksimum 17-18 fotoğraftan anladım.
Hı hı. Hı.
Sizi gördüm geçerken karşınızda bir kadın oturuyordu. Yoksa gelip karşınıza oturmak çok isterdim gibi bir mesaj.
Ne?
Evet. Şimdi bana...
Sen elini belini alıp <laughs> yalnız bir dakika hani o Kasımpaşalık çıkmadı mı ortaya?
<laughs> Hayır, çünkü çok enteresan. Benim daha çok ilgimi çeken şey şu. Benim bu sosyal medyaya biraz alerjim var.
Hı.
Şeyi çok merak ediyorum Balçiçek. Orçun'u hiç tanımıyor.
Tabii.
Deli midir, değil midir? Ya ünlü olması onun güvenilir olduğu anlamına gelmiyor ya.
Fark etmez ki. Hem o ünlü hem de bir kadın tarafından kapılmış. Problem orada.
Evet, çok acayip değil mi sence bu?
Evet çok ama yo, bunun örnekleri çoktur. Senin bu bildiklerin bilmediklerin de vardır.
Tabii ki yüzlerce vardır.
Tabii tabii.
Allah'tan ben hiç öyle gözü dışarıda bir adamla evli olmadığım için çok, çok, çok.
Çok kıymetli bir şey o, biliyor musun? Gerçekten kıymetli bir şey yani.
Hele bu sektörde çok çok kıymetli bir şey.
Evet.
Çünkü herkesin çok alıcısı var.
Evet, evet.
<laughs> Ve hiçbir şey gerçek değil.
Aynen öyle.
Ama mesela bunu gördüğümde gerçekten o genç kızla da çok şaşırdım.
O genç olduğuna da bakma sen, belki bir fotoğraflarda gençtir.
Ha, onu da bilmiyor.
Bilemezsin. Aa, o sosyal medya rica edeceğim ya, hepimiz 20.
Sosyal medya. Ya orası öyle.
<laughs> Tabii ki.
Herkes filtrelerle zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Ben hiç barışamadım, neden bilmiyorum sosyal medyayla.
Hmm. Dolayısıyla hani hakikaten biz evlenelim ki artık bu birazcık şeyler de üzerimizden aksın enerjiler dedin herhalde, değil mi?
Evet, yani bir kendi yuvamız olsun. Çünkü gerçekten Türkiye şöyle bir yer ve değişmeyecek bana sorarsan uzunca bir süre. Evliysen üzerine konuşulmak ayıp olan bir çiftsin.
Hmm.
Evli değilsen, ki ne fark ediyor o imza bilmiyorum.
Hmm. Ne fark ediyor?
Tuhaf bir şekilde herkes her türlü şey konuşma hakkı buluyor kendinde. Garip bir şey. Ben o zaman fark ettim. Biz evlendik birden sonra bir de böyle yılın çifti seçildik. Magazinlerde en popüler çift olduk. Tabii ki ne zaman evleneceksiniz sorusu yerini ne zaman çocuk yapıyorsunuz'a bıraktı.
Ha şimdi o gel. Ya korkunç bir mahalle baskısı. Bu mahalle baskısını magazinciler yapıyor artık.
Evet.
Ne zaman evleneceksin? Ne zaman çocuk? Ne zaman çocuk? <laughs>
Sonra zaten şeye geçiyorlar. Ne zaman boşanıyorsunuz?
Of çok fena.
Kavga mı ettiniz?
Birbirinizi sosyal medyada mı onu zaten hiç anlamıyorum. Yani birbirini sosyal medyada engellemeyi hiç anlamıyorum.
Ya ben bir şey söyleyeceğim ama orada öyle yaşanıyordu, o yüzden ben de şaşırıyorum. Yani mesela benim bir erkek arkadaşım vardı. Hadi anlatayım. Adamla aramız kötü. Beni takibi bıraktı.
<laughs> Bak gördün mü?
Ben de onu bıraktım.
<laughs> Çok iyi yapmışsın.
Ama yok yani bu kadar gerçekten.
Tebrik ediyorum.
Çünkü yani buradan mı anlaşacağız biz ya? Neyi ne yapıyoruz yani?
Tabii, tabii. Yani
Ama bu benimki, ben o kadar ünlü biri değilim. Ama bunu bir de ünlülerin yaptığını düşün ki yapıyorlar.
evet.
Ya bu mudur yani, ayrılınca sosyal medyadan takipler bitiyor falan. Yani arkadaşlık kalmıyor mu falan.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Öyle bir yere geldik ki Balçiçek, dizi yapımcıları oyuncuların kaç takipçisi olduğuna bakıyor.
Tabii. Var mı senin öyle çok yüksek takipçi?
Yok, 8.000 falan benim takipçim.
Sen de biraz yüksel ama o kadar <laughs> olmaz.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim, organik, Orçun'un da öyle 10 binler civarı falan.
Orçun ne kadar? Yılın çifti.
Evet.
10 binler.
Tabii tabii. Ya çok acayip değil mi? Bu arada magazin yıkılıyordu. Bizi her yerde çekiyorlardı, ortalık ayağa kalkıyordu.
Tabii.
O dönem yükseldi, sonra düşüyor falan.
Hayır peki mesela bu tarz magazin işe dönüyor mu?
Hayır, hiç alakası.
Nasıl dönmez?
Ya şöyle dönmez. Biz Türkiye'de şeyi kavrayamadık Balçiçek. Mesela herkes izleyicisi değil. Mardin'den izlemiyorlar.
Tabii ki izlemiyor. Tabii.
Dolayısıyla burada dijitalde ünlü olan ve aslında İstanbul'da ünlü zannettiğimiz insanlar orada ünlü değiller.
Anadolu'da değil. Evet.
Yani mesela ben sana şöyle söyleyeyim. Benim kocam şu an Anadolu, yani İstanbul il sınırından çık, Türkiye'nin en meşhur adamlarından biri.
Hı. Çık. Ya bak çok ilginç. Tabii.
Yani bu kadar çok fotoğraf çekilme kapasitesi olduğuna ben inanamamıştım ilk gördüğüm zaman.
Vay bak tabii.
Yani buradan sınırdan geçelim.
Tabii.
Geçtiğimiz dakika dünya değişiyor.
Ya bak çok ilginç bir şey.
Birdenbire çok acayip bir şey o.
Sen de bu tarafta mı ünlüsün? <laughs> Hani öyledir ya.
<laughs> Ya aslında şöyle, İstanbul'da da var muhtemelen öyle bir şey.
Tabii. Tabii.
Sadece İstanbul'da insanlar artık çok alıştılar ünlü görmeye. Bir de herkes ünlü ya, influencer diye bir şey var artık.
Sosyal medyadan sonra herkes ünlü gerçekten de.
Herkes. Herkes ve yani şey de, herkes birbirine benziyor. Herkes kendini çok ünlü zannediyor. Ya diyorum sana, yapımcılar artık oyuncuların kaç takipçisi olduğuna bakıyor.
Yani mesela sana söyledikleri oluyor mu ya Damla bu şeyle olmaz takipçiyle?
Evet. Çok, çok karşılaşıyorum tabii.
Bizzat söylüyor. Saçını uzat, kaynak tak. Önce bir takipçi satın al. Çünkü satın alınıyor takipçiler anladığım kadarıyla.
Ya organik olarak yükseltmek mümkün.
Ne kadar yükseleceksin öyle 2 milyon 3 milyon olmuyor o işler ya.
Ya 2 milyon 3 milyon zaten ya ben çok merak ediyorum. 2 milyon insanın takip ettiği kişi Instagram'da ne yapıyor? <laughs> Yani ne yapıyor olabilir?
Evet tabii.
Neyi merak ediyorsunuz? Çünkü ben etmiyorum.
Hmm.
Ama şöyle bir şey oldu tabii. Oraya konulan şeyleri de gerçek zannediyoruz. Ya öyle bir sıkıntımız var.
Hmm.
Bu arada bunu ben de zannediyorum. Yani kendimi evde şöyle yakalıyorum bak.
Tabii canım hepimiz tabii.
Herkes tatile gitmiş, ben evde çalışıyorum. Bir gün gerçekten Orçun sabah kalktı dedi ki Instagram'ı yasaklıyorum. <laughs> Depresyon yaratıyor sende.
Ama doğru. Herkese. Bu arada Eylül başı ben burada gümbür gümbür canlılar çekiyorum. Öncesinde tanıtımlar var. TYT Türk'ün lansmanlar falan filan. Herkes ne demek yaz bitti falan. Herkes tatillerden fotoğraflar. Dedim bunlar ne ara çalışıyor? <laughs> Yani bir para kazanmak lazım değil mi? Bir çalışmak lazım.
Aynen.
Hani elektrik faturası geliyor.
Aynen.
<laughs> Yani bu nasıl?
Aynen. Herkesin hayatı muhteşem.
Evet, Şirinler gibi Gargamel yok orada. Orası öyle bir şey.
Tabii. Herkesin hayatı muhteşem.
Bir videomuz daha var, onu da görelim mi? Bu da galiba oyundan bir sahne.
Aa evet.
Evet, onu da bir görelim.
Direği, kalbimin sahibi, canımın içi. Kocam da kocam, kocam da kocam. Kız el sallasana azıcık.
Merhaba.
Ha, evet, aferin sana. Kız tamam, kocaya sahip çık. Koca benim.
Kocaya sahip çık, koca benim.
Ya bu bizim yeni oyunumuz. <clears throat> Aslında burası bir karı koca tiyatrosu değil ama öyle gibi görünüyor tabii. Üç kişiyiz biz.
Evet.
Burak Bozdağ var bizle beraber oynayan, aynı zamanda üç kişilik bir oyun.
3 kişilik bir oyun. Evet.
Ferhat'la Şirin Bir Günümüz Efsanesi oyunun ismi.
Ay ne güzel. Ne zaman şimdi, var mı hala?
Var.
Tamam.
Ekim'de başlayacağız.
Başlayacak, geleceğim.
Tabii ki çok çok isterim.
Tabii geleceğim, izleyeceğim. Anlat içeriğini birazcık.
İçeriği şöyle, Orçun yazdı.
Ne güzel.
Tabii ki o böyle bir Ferhan Şensoy öğrencisi olarak tam o tip bir orta oyunu komedisi yazdı. Ferhat'la Şirin 1538'den 2025'e geliyorlar yanlışlıkla. Geldikleri
Gelmeseler <laughs> daha iyi olurmuş değil mi?
yer Mecnun'un evi.
Oo, ne güzel hikaye.
Tabii Mecnun Leyla'dan kaçmış, boşanma avukatı olmuş. <laughs> Zaten baştan durum çok saçma. Ve tabii 2025'e gelir gelmez işte elektrikli, telefondu, oydu buydu gibi hiç bilmedikleri şeylerle karşılaşıyorlar.
Tabii ki. Çok güzel.
Biraz sosyal medya var ve zaten şöyle komik bir durum oluyor.
Sosyal medya var.
Ferhat değişmemekte ısrar ediyor. O gördüğünüz video işte o yüzden.
Ha.
Ferhat hiç değişmemekte ısrar ediyor.
Şirin değişmiş.
Fenomen olmuş.
Fenomen tabii olması lazım.
Kıyamet kopuyor. Zaten kılığımdan
Görüyorum, o kıyafetten anladım ben zaten tabii.
Instagram fenomeni olmuş ve de yüz binler takipçisi var.
Güzel.
<laughs> Ve de Ferhat'a diyor ki biraz değiş artık yani.
Güzel bir eleştiri.
Çok.
Güzel bir hiciv yani.
Ya çok komik şeyler var. Mesela aslında oyunun içeriğinde ben şeyle konuşuyorum. Nasıl fenomen olurum diyorum. Fenomen olmak için fazla bir şeye gerek yok. <laughs> Gibi ve yani biraz böyle hiciv var içinde yani.
Ben bir taşıyacağım bu ChatGPT'yi yayına, canlı yayına.
Evet, evet.
Yani en azından, ama korkuyorum beni <laughs> şeye bırakır mı diye <laughs> hakikaten. Yoksa onu beni yollayıp bunu alabilirler diye düşünmüyor değilim hakikaten, ama hakikaten ilginç şeyler var.
Bırakabilir. Yok estağfurullah. Asla.
Evet.
Evet, öyle bir konusu var.
Çok tatlı bir komedi ama tabii ki hiciv var içinde.
Çok şeker.
Yani çok ciddi bir hiciv var.
Tabii ki. Nasıldı tepkiler?
Ya çok eğlendi seyirci.
Evet.
Özellikle şeye çok güldüm. Şimdi biz her jenerasyonu yakalamak istedik.
Okay.
Yani bu şu anda sosyal medyanın içine doğan jenerasyonu da yakalamak istedik. Yakalayabildiğimizi şöyle anladım. Oyundan sonra bir grup böyle 12-18 bandındaki genç yanıma geldiler. Özellikle Şirin'in hesabı var mı diye sordular. Takip edeceklermiş. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Açabilirsin biliyorsun değil mi?
Evet, aynen.
Açsana. Aç ya.
Açacağım zaten.
Boş ver Damla'yı.
Açacağım, açacağım.
Sen Şirin'i aç.
<laughs> Ve çok.
Ve orada çok eğlenirsin onları. Ve her sabah öyle bir şey çekip bunu yapmalısın Damla.
Yapacağım, yapacağım.
Evet, yapmalısın.
Yani şimdi sezona girdiğimizde yapacağım ve de
Yani yapımcıya onu koyarsın sonra. Bak bunun takipçisi ne kadar.
<laughs> aynen.
<laughs> Çok iyi.
Tabii kıyafeti çok beğenmişler. Tam bir fenomen kıyafeti diye.
Güzel. Çok doğru. Hakikaten çok güzel.
O zaman anladım ki evet onlar da yani onlara da ulaşmayı başarmışız.
Demek ki sosyal medyayı böyle kullanarak bak sanatınızı bir yere çıkarıyorsunuz öne. Güzel bir şey bence bu.
Yani evet, ya sosyal medyayı doğru kullanırsan çok güzel bir şey aslında.
Evet, aynen öyle. Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Sadece şey çok vahim oldu. Bunu bir kalifikasyon yok etmeye dönüştürdüler.
Evet. Evet.
Yani ne kadar...
Orada varsan varsın. Kapandı ne olacak? Yok musun? Olur mu böyle bir şey?
Ya Orçun'un öyle bir eleştirisi var oyunda.
Tabii.
Diyor ki Ferhat tamam da diyor sen hiç 65 yaşında ben Instagram'dan emekliyim diyen bir Cevdet amca gördün mü?
Tabii.
Yani nerede bunun SSK'sı, nerede Bağkur <laughs> falan gibi bir şey de var.
Tabii. Bir de kapandı diyelim. Zaman zaman erişim problemi oluyor, şey oluyor. Battı bitti. 3 gün 4 gün yoksun. Ne olacak?
Ya bir tane neydi Elon Musk denen adamın delirip kapattım ben bunu demesinin, ya ona bakıyoruz aslında yani.
Bittin. Evet. Evet. Ve yapabilirdi o kadar deli. Hakikaten. Peki tiyatro herhalde iyi gelmiştir sana.
Geldi, geldi.
Gelmiştir. Var mı herhangi bir dizi projesi vesaire? Yapımcıları atlatıp saç kaynağı yaptırırsan tabii ki. Çünkü başka türlü olmayacak anladığım kadarıyla.
Aslında bir tane menajerimin görüştüğü bir şey varmış. Ama şeydir, menajerler öyledir ya, hiçbir şey tam olmadan şey yapmıyorlar.
Haklılar ama evet. Evet.
O biraz şöyle bir şey, bizimki çok umut mesleği ya Balçiçek. Hani birdenbire olacak diye bekleyip
Çok üzülüyor insan olmayınca değil mi?
çok. Yani çünkü şey yıllarını veriyorsun.
Bir de o role kendine de hazırlıyorsun. Olabilir mi diyorsun.
Öyle bir de yani biz çalıştığımız sürece mutlu olan insanlarız.
Doğru söylüyorsun.
Yani bana şu an trilyonlar ver, çalışmadığımdan çok sıkılan bir insan olurum ben.
Yok yok, katılıyorum. Aynen.
Bir de mesleğimiz bizim şey bir şey değil ya. Yani ben ne bileyim manifaturacı değilim, ben memur değilim. Hani ay çok param olsun çalışmayayım diyen biri olamam. Çünkü zaten biz bu mesleği çok sevdiğimiz için yapıyoruz ya.
Böyle bir şey yok. Tabii.
Dolayısıyla yapamadığın zaman mutsuz olmak gibi bir şey var. Hani paran olup olmamasından tamamen bağımsız.
Hayır, o da lazım ama öbürü de tatmin tabii ki.
Çok lazım. Bir de şöyle bir şey var, farkında mısın bilmiyorum. Son 5 senede çok
Ne söyleyeceğim?
Kıyametler.
Niye gerçekten o? Depresyon mu? Nedir o?
İşte tam da dediğim şey. Yani bunun içinde tabii maddi zorluklar çok ön planda.
İyi de affedersin, başrole o kadar vermesinler o zaman. İki başrole veriyorlar bütün bütçelerini. O yan oyuncular, ben burada ne kimleri ağırladım Damla, inanamazsın. Yani mesela Kızılcık Şerbeti'nin Aliye Hanım buradaydı. Yani daha büyük oyun var mı? Bir de tiyatrocu vesaire. Ya Balçık doğru dürüst para kazanmıyorum ben diyor ya.
Öyle.
Yazık ama.
Öyle. Doğru düzgün para... Ya ben <laughs> çok güleceksin Balçık. İlk şöhret olduğum işlerden bir tane, yani en patladığım iş Türk Malı.
Hmm. Evet, Türk malı.
Sevgili Okan'ın programına gittim.
Hmm.
Oturuyorum. Böyle yaptı Okan. Bir röportaj vermiştim o zaman. Sanırım Oya'ya, bizim Doğan'a.
Hmm.
Şey demiş bana, ben hep de dürüst bir tiptim yani.
Hmm.
Öyle çok hani olduğum dışında şeyler söyleyebilen biri değilim.
Peki.
Başrol olmak önemli mi dedi. Dedim ki yani bana sorarsan değil. Çünkü başroller çok sevimsiz roller. Hiçbir oyunculuk gerektirmiyor çoğu, ben sana söyleyeyim.
Sen de az değilsin.
<laughs> Yani bence yani mesela karakter rolleri çok daha bizim deyimimizle oyuncular arasında dişi rollerdir.
Tamamlayan rol. Evet.
Ya başroller...
Dişi de para kazanmıyorsunuz o rollerde.
Evet, ben de onu söyledim Okan'a. Hem de bunu canlı yayında söyledim tabii bütün Türkiye'nin önünde.
Hmm. Hmm.
Dedim ki yani başrol olmanın tek avantajı şu. Rolün kendi çok dişi olmuyor ama şöyle söyleyeyim dedim.
Çok iyi para kazanıyorsun.
Şu an sen o koltukta oturup 70 bin lira alıyorsundur. O zamanın parası ben 7 bin lira alırım. Aynı koltukta otursam.
Hmm.
Aramızda 10 kat fark var.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla başrol olmak benim için ün ve şöhret dışında ben tamamen bu işin parasal kısmına bakarak söyledim dedim röportajda bunu. Yani yoksa başroller gerçekten şöyledir ama Balçık, yani başroller hep böyle romantik kızlar, romantik erkekler.
Hmm. Ay ama romantik kızların yaşı belli, adamların yaşı bile. Ben onlardan çok sıkılıyorum, kusura bakma Damla.
Evet. Evet.
Yani 40 yaş üstüne kadınlara hiçbir rol yok başrolde ya.
Dolayısıyla hani sadece 40 yaş üstü değil hayatım. Bak ben çok uzun bir zaman tiyatroda işte Göksel abla, Göksel Kortay, Suna Keskin, Dilek Türker çok önemli duayenlerle çalıştım.
Ya.
Ve şunu gördüm. Yani mesela şu anda bence Dilek Türker oyunculuğunun zirvesinde.
Doğru söylüyorsun.
Göksel abla oyunculuğunun zirvesinde ve tadından, evet tadından yenmiyor.
Emekli ettiler kadın tiyatrodan. Evet.
Ama kimse dönüp onlara rol teklif etmiyor. Öyle bir şey yazılmıyor bile.
Yok onlar o yaşı zaten yok. Bırak sen. Ben 40 yaş üstü diyorum sana ya.
Yani 40 yaş üstünde de şöyle bir şey var. Şimdi ben 45 oldum mesela.
Evet. Sana anne rolü gelir yakında.
Anne rolü yani şöyle öyle arada kaldım ki <laughs> olacak bir de.
Bak.
Anne rolü mesela benim 20 yaşında bir çocuğum olacağına inanmıyorlar.
Hmm.
Ama bu genle alakalı bir şey. Benle alakalı bir şey değil, ekstra bir şey yapmıyorum.
Fark etmiyor, oturtuyor oraya seni yine seni ve insanlar dalga geçiyor yani.
Keşke oturtsa. Evet, keşke oturtsa ama şöyle oluyor.
Hem anne olamıyorum hem başrol, yani gençler başrol oldukları için ya şey hikayeler yazılmıyor.
O zaten hiç şans yok. Ama erkekler öyle değil. Bak 50-60 yaşında başrolde adam.
Tabii ki ve karşısındaki kız 28-29 yaşında maksimum.
20. Evet. Çok acayip.
Mesela bizde şey yok. Bugün sabah evde seyrediyordum. Morning show gibi bir şey çekmiyoruz biz.
Ya evet doğru, doğru.
Yani şöyle iki tane 50'lerinde 55'lerinde artık oyunculuğu gerçekten böyle tadından yenmeyecek yerlere gelmiş kadınları oturtup onlara güzel hikayeler yazmıyoruz biz.
Tabii ki. Tabii.
Varsa yoksa genç kızlarla genç çocuklar öpüştüler mi, koklaştılar mı?
Çok haklısın. Ve hep aynı konular. Peki bir çarkımız gelsin o zaman. Bir nefes aldırayım <laughs> Damla'ya. Bir çarkımız gelsin bakalım. Dünya dönüyor diyelim.
Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar
Ha, sormazsam olmaz. Aa, kendini tek kelimeyle anlat desem hangi kelimeyi seçerdin? Zor geldi diye.
Oo, çok zor soru.
Hadi bir tane.
Ben.
Ben. Güzel. Hiç fena değil.
Ben.
Just ben.
<laughs> Sadece ben.
<laughs> Peki bir tane daha çark gelsin, bir soru daha gelsin o zaman. Bir çarkımız daha gelsin sevgili yönetmenim. Bayılırım bu şarkıya. Nilüfer. Cevapsız sorular. Orçun Kaptan'la tanışmasaydın evlenir miydin?
Hayır.
<laughs> Net.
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 <laughs>
Kendi evlilik teklif etmiş ama sanırım evlenmezdi.
Hayır.
Çocuk var mı? Var mı?
Var. Orçun'un ilk eşinden, ilk evliliğinden 12 yaşında bir oğlumuz var.
Ne güzel.
Hazıra kondum.
İsmi nedir?
<laughs> Eren.
Ne güzel. Nasıl aran?
Çok iyi.
Kolay değil çünkü.
Ya şöyle, Eren Orçun'un oğlu.
Çünkü ergen 12. Ha evet. Ha güzel.
Dolayısıyla bana kolay.
Güzel bak bu arada. Evet doğru söylüyorsun.
Yani zaten tipoloji olarak da görsen babasının küçük bir kopyası. Esprili, hınzır.
Ne güzel.
Evet ergen şu anda, doğru.
Evet. Dur daha dur. 12 dur.
Ama sana tatlı bir hikaye anlatayım.
Lütfen.
Şimdi o kadar babasının oğlu ki yazları en çok bizle vakit geçiriyor. Bir kız arkadaşı vardı. Kız arkadaşını tabii çok şeker.
Allah'ım 12 yaşta. Evet yerim onu.
Kız arkadaşını konsere götürecek. Kıbrıs'ta yaşıyor bu arada annesiyle.
Çok güzel. Ha, peki.
Yüz yüzeyken konuşuruz grubu konsere gelmiş.
Ne güzel gruptur o da. Evet.
Aynen ve on dedi ki ben dedi bilet alır mısınız? Alırız oğlum. İşte bilet aldık, neyse ettik, kızı evinden alacak. Evine bırakacak filan böyle şeyler.
Aferin. Aferin ama ne güzel.
Şimdi konsere gittiler. Her şey iyi gidiyordu. Aradan 2-3 hafta geçti. Konuşuyoruz telefonda. Ne oldu oğlum dedim kızla filan.
Hı.
Aman Damla abla dedi, bırak dedi ya. Dengesiz dedi. <laughs> Ne demek o oğlum dedim. Geldi bana dedi ki dedi, biz seninle arkadaş olalım dedi. Bizimki de peki demiş.
Tamam.
Kızdan cevap. Niye hemen peki dedin? <laughs> Eren tabii demiş ki. Ya ama sen öyle istedin. Ama hemen peki dememen gerekiyordu. Biz arkadaş olmayalım. Flört olalım. Eren demiş ki karar verecek misin olmamız gerektiğine?
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Tam tipik, bunu tiyatroya taşıyabilirsiniz bence.
Aynen.
Olağanüstü.
Dedim ki oğlum hayatının tamamı böyle <laughs> gidecek.
Mars ve Venüs dersini almışsın.
<laughs> Ya bu dedim değişmeyecek yani başka gezegenlerdeniz ve kadınlar ısrar edilmesini isterler.
Evet, hakikaten. Ya. Evet.
İyi de Damla abla yani ısrar edeyim de beni terk etti, 3 dakika sonra vazgeçti dedi.
Erkekler bunu bilse kadınlar da ah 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 aynen öyle, müthiş bir ders olmuş. Peki sen kendine çocuk istemiyor musun?
Ya bana şöyle zor geliyor, onu da söyleyeyim aslında. Ben çok seviyorum bebekleri. Bir sürü arkadaşım bebeğine ben baktım.
Hmm.
Kız kardeşimle aramızda 19 yaş var bizim, ufak kız kardeşimle.
Niye milletin bebeğine bakıyorsun?
Ona da ben baktım bebekken çok.
Canım. Oo ama çok bebek hakikaten, doğru.
Fakat şöyle bir durum var. Galiba Türkiye'nin konjonktürü beni çok korkutuyor. Yani ben her şeyin en iyisini yapmak isteyen biriyim.
Ha. İyi de öyle bir şey yok ki yahu yani.
Mükemmelliyetçi bir yapım var. Evet, aslında çocuk sahibi olanlar hep bu cevabı veriyorlar.
Yok öyle bir şey. Tabii ki, tabii ki yok. Seni annen ortaya getirdiğinde, baban getirdiğinde çok mu iyiydi Türkiye?
Yapamazsın. Değildi fakat şöyle bir şey var.
Darbeler, marbeler.
Şimdi
Evet.
konjonktür şöyle değişti. Çocuğunu koruyamayacağın şeyler var.
Var.
Yani o kadar çoğaldı ki bunlar. Yani mesela şöyle söyleyeyim sana en basiti.
Hmm.
Benim şu anda bir çocuğum olsaydı, bütün bu kıyametler koparken ben mitinge gideceğim deseydi hayır diyemeyecektim.
Demezsin, o da gider, onun da bedelini öder o da.
Büyük ihtimalle tutuklanacaktı.
Evet. Evet, ben öyle bakıyorum.
<laughs> Ve bak biz peşinde...
Hayır diyemem.
Evet.
Gidecekse gidecek. Yani ben elimden geleni yapacağım. Yani sen bir düşün bunu.
Evet, biraz.
Sen bu işi bir düşün. Magazinci gibi ben de.
Biraz.
Bir düşün bakalım. <laughs> Yani böyle bir yıl sonra da bir bakarım <laughs> hamileyim dermiş bana.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Olur mu olur. Sevgili Damla, enerjin şahane. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Keyifle izlemeye devam ediyoruz. Oyuna da mutlaka geleceğim.
Mutlaka bekliyorum.
İnşallah bir dizide de göreceğiz. Ekranlar özledi seni hakikaten de.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Pazar sohbetinin sonuna geldik efendim. Sormazsam Olmaz da biz yarın akşam saat 23.30'da bu ekranda canlı yayında olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
TYT Türk YouTube hesabına abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.